Şimdi olaylar artık karışabilir, işler karışabilir. Gerçekten rakibiz şu anda.
Evet.
Hazır tatlar kaçmadan bir nasıl tanıştığınızı hepinizi merak ediyorum. Sen Yasin Duygu'yu nasıl tavladın?
Yani tavladım derken nasıl tanıdım? Annem vesilesiyle tanıdım. Biz aslında şöyle, biz aynı köylüyüz.
Annen Duygu'yu beğendi. Hı hı.
Köyde de evlerimiz çok yakın.
Nerede?
Edirne.
Edirne Meriç, Hasırcı Arnavut Köyü.
Meriç.
Annem sürekli yani onu köyde düğünlerde görüyormuş. Ben çok köye giden biri değildim önceden. Yani ya bak kızım böyle bir şey, oğlum bak böyle biri var. Bir bak.
Bak bu kız güzel.
Bak yani ben çok beğeniyorum falan düğünlerde hani hep görürmüş.
Ay çok güzelmiş, çok güzel bir hikaye.
Ya bir gün hani ben dedim ki hani bu kadar ısrar ediyorsun, aç bir bakalım. Böyle sosyal medyadan bir kendisine bir bakayım dedim. Baktım dedim.
Bu kız güzel.
O zamanlar bu arada saçları da sarışın böyle dedim.
Ah.
Anne bu kız bana bakmaz. <laughs> Ne yapıyorsun sen dedim. Dur bir dakika. Yani hem tanımıyorum etmiyorum falan.
Sen de sarışınsın ama niye öyle kendine güvenmedin?
Gel zaman evet. Çok yani böyle bana aşırı bir güzel geldi gözüme. Dedim ki yani ne bileyim bakmaz herhalde falan dedim
Ponçik.
Oh.
yani.
Sonra mesaj mı attın?
Sen
Nasıl tanıştın?
Birkaç hafta sonrasında
neden baktın? Neden baktın?
Kalbi o kadar güzel ki. O kadar iyi, centilmen.
Kalbinden dolayı. Tipini beğenmedin.
Yok tipini de tabii ki beğenmedim.
Beğendin mi?
Ama o zamanlar bir şey söyleyeyim mi?
Önemli olan tip değil.
Bir zayıf. Bir zayıf.
Çok mu zayıftın?
evlenince tabii biraz kilo alınıyor yani.
Çok zayıftı.
Şimdi
Çok kilo almışsın ya. Bu ne yani abi? Saldın iyice ya.
Yani evet çok iyi.
İnanılmaz salmışsın ya. Ne bu çocuk kilolu mu şu an?
hayır göbek yapmış. Bir baba göbeği gelmiş yani.
Evet. Şu an içini çekiyor ama.
Kilolu değil tabii de.
Onun hamilelik sürecinde zaten ne olduysa oldu.
Ben de 8 kilo aldım.
Böyle bir yarıştık yani o zaman o kendini kötü hissetmesin diye ben de yiyorum sürekli.
Yani benim o kadar kilo aldığımı şu an ifade ediyor.
Göbeklerim.
Çok kilo aldın mı ki
20 kilo aldım.
Sonra o bıraktı.
Ay almışsın.
Evet.
Bayağı.
20 kilo.
Tabii sonra o kilo verdi, bizde biraz kaldı.
Kaldı.
Sen peki sonra mesaj mı attın sosyal medyadan?
Yani ilk mesajı ben attım daha sonrasında. İşte birkaç hafta sonra tekrar karşıma çıktı bu tanıyor olabileceğiniz kişiler bölümünde.
Ne diye mesaj attın?
Ya dedim bu nasıl?
Evet tanıyorum, daha önce stalklamıştım.
Yani dedim bir hayır vardır bu işte, bir mesaj atayım. Kendisine bir mesaj attım.
Ne attın?
Merhaba, günaydın. Sabah saat 8.30 falan da ilk mesajım.
Günaydın diye mesaj mı attın Turgut?
Merhaba günaydın mı yazdın?
Tabii.
Mesela aynı köylüyüz yazsam bile güzel olurmuş ya. Köy
Ya çok böyle korkutmak istemedim yani başta.
ürkütmeyeyim diye dedim.
Tabii bir ürkütmeyeyim istedim.
Çok saldırgan yaklaşmak istemedim mi?
Siz nasıl tanıştınız?
Benim iş yerinden bir arkadaşım, Gülen Üniversitesi'nin ev arkadaşı. O vasıtayla tanıştık. Bir gün bana akşam yazdı işte. Bir arkadaşım var falan dedi. Ondan sonra
Atarlı giderli ama iyi bir mi dedi?
atarlı giderli demedi.
Süperisi.
Evet. Ondan sonra
Aslında habersiz. Aynı anda hem Ahmet'e yazıyor
bana da yazıyormuş aslında, ona da yazıyormuş
Hep sana.
hem bana yazıyor.
aynı taraf.
İkinizi birleştirmiş, beğenmiş.
Evet. 5, evet 4 yıldır arkadaşım, ev arkadaşım. Ahmet'le de iş arkadaşı. Ben devam ediyorum bu arada. Aynı zamanda hem Ahmet'e yazıyor hem de bana yazıyor. İşte görüşmek ister misin diye. Şey diyor bana, onun haberi yok daha. İşte sen bir gör, beğen, sonra ben Ahmet'e haber vereceğim diyor. Ama aynı şeyi de Ahmet'e söylüyor tabii.
Ha.
Sonra hani birbirimizi gördükten sonra hani ilk evet görüş, evet beğendim, olabilir dedik.
Beğendi.
Ben akşam tabii bekliyorum bir yerlerden yazmasını sonuç olarak.
Hadi Ahmet yaz.
Hani değil mi, haber verdik sonuçta.
Günaydın olur, merhaba olur.
Evet, iyi akşamlar olur.
Aynı köylüyüz, hepsi olur.
Sonra saat 6 falan da yazıştığımızda ben o gün haber alamadım Ahmet'ten.
Ah.
Yazmadı.
Niye yazmadın Ahmet?
Çünkü bana çok geç geldi bu haber arkadaşım tarafından. Ben de rahatsız etmek istemedim geç bir saat olduğu için.
Ahmet'in geç dediği 6 falan oluyor. 6-7 arası. Ondan sonra yazılmaz.
Ertesi gün yazarım dedim.
Aa, 6-7'de gelmiş haber ya.
Çünkü yani 6-7 değil. İlk mesajı attım. Ertesi gün 6-7 gibiydi.
Şöyle Ahmet diyor ki şimdi ben bu saatte yazarsam yanlış anlaşılırım.
Aynen.
Ama yanlış anlayacağım bir şey yazacaksın ya zaten.
Ciddi, evet, evet. Ciddi olmadığım düşünülür.
Ha, o yüzden.
O yüzden ertesi gün iş çıkışına kadar bekliyor.
Kibarlık aslında.
Evet. İlk konuşmaya başladık. Instagram'dan yazdı. Hatta benim için Instagram açmış o zaman. Hiç yokmuş Instagram'da.
Tabii o zaman kullanmıyorum hiç.
Aa,
Evet, 7 yıl önce. Sonra Instagram'dan konuştuk işte. 2 hafta sonra direkt beni görmeye geldi Bartın'a.
İnanmıyorum.
Evet, ciddi olduğunu göstermek.
Romantikliğe bak.
Gelirken evet çiçek almıştı. Çok hoştu yani o ortam. Sonra öyle tanıştık.
Şu an hala çiçek alıyor mu? Devam ediyor mu romantikliğe?
Ediyor. Yalan söylemeyeyim, ediyor. Hatta şey böyle her buluşmamızda mesela arabada bir gül görürdüm.
Gerçek bir romantik.
Sonra mesela bir yere gittiğimizde o ortamda illaki bir gül, bir çiçek vardı her zaman. Bu arada 5 ayda nişanlandık.
Romantik erkek.
Bir yıl içerisinde de evlendik.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Böylesi daha güzel oluyor.
Evet.
Hemen böyle fırt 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 bilmiyorum. Bizim de hızlıydı 1-2 senede.
Aynen, her şey bir anda oldu zaten. Evet.
Güzel oldu bizimki de.
Çok güzel oldu.
Canan sen oradan görüyor musun diye eşine böyle kafa sallıyorsun.
Ben Ahmet'e vay Ahmet neymişsin falan diyorum.
Ha. Gerçekten romantiksin ama helal olsun valla.
Evet, gösterdiğinde çok romantik.
Siz nasıl tanışmıştınız Canan?
Biz de zaten aynı köylü olduğumuz için ezelden tanışıyoruz zaten.
Siz sadece evlenmeye karar verdiniz.
Öyle bir iletişimimiz yoktu. Üniversiteye ben Edirne'ye okumaya gittiğim zaman onlar da Edirne'de oturuyor ailesi. Edirne'nin bir ilçesinde. O da Trakya Üniversitesi'nde okuyor. Ben birinci sınıf, o üçüncü sınıftı o dönem. Aynı köylüyüz ayağına o kadar çok sağımda, solumda, önümde, arkamda görmeye başladım ki bir zaman sonra dedim ki biz hep vakit geçiriyoruz, hep bir aradayız.
Fıkır fıkır. Gel bari sevgili olalım ya, boşa gitme.
Sonra evlendik.
Abi o kadar vakit geçirdik ki 7 sene flörtlük ettik ya.
7 sene flört mü ettiniz?
Sen hep böyle vay köylüm ne haber diye yanına mı gittin ilk gördün?
Yok yok yok.
Öyle gitmedin.
Ya şöyle aslında abi birbirimizi öncesinde tanıyoruz ya. Bende de bir yandan açılmak istiyorum, bir yandan da kaybetme korkusu var. Acaba ters teperse diye düşünüyorum.
Arkadaşlığımız bozulmasın.
Aynen bir o korkusu var. Bir gün dedim bu böyle olmayacak Mesut, çık karşısına.
Kaçıncı yılda açıldın?
17 falan.
2012'den beri beraberiz abi.
Yok hayır, tanışmanızın hani kaçıncı yılında?
Yani üniversitenin ilk başlangıcında, ilk geldiği sene açıldı.
Direkt açıldın yani. Ha.
Tabii aradan kısa bir sürekli öncesinde birbirimizi tanıyoruz ama üniversiteyi kazandıktan sonra tabii daha da samimi olmaya başladık.
Arkadaş olarak takıldığınız bir dönem var mı? Oldu.
Ondan sonra ben açılmaya başladım. Dedim bu böyle olmayacak. Tuttum elini. Dedim ben bu eli tutarsam bir ömür boyu bırakmam. O gün bugündür. Allah mutluyuz, huzurluyuz.
Aa!
Biraz gergin geldi bana.
Yok yok, aynen. Gerginlik var.
Ben bu eli tutarsam bir daha bırakmam.
Ölmek var, dönmek yok.
Ne diyorum ben?
Ama kaybetme korkusu var ondan dolayı.
Çok güzelmiş. Sizin Ayşe Hanım?
Biz de aslında aynı köylüyüz. Çocukluktan beri
Bu ne oluyor? Bu hangi köy ya?
Köylü olmayan bir biziz herhalde.
Köyden başkasıyla evlenemiyor musun?
Ben o arada Türkiye'de yaşıyorum. Yani Türkiye'de yaşıyorum o dönemde.
He?
Eşim o zaman Bulgaristan'da yaşıyor.
He.
Tabii ben sık sık gidip geldiğim için bir de yani daha küçüklüğümüzden de beraber büyüdük.
Tanışıyor.
Yani belli bir yaşa kadar.
aynı ortamdaydık.
Sık sık gidip gelirken işte kısmet oldu.
İlk hamle kimden geldi?
Benden.
Ne yaptınız?
Ne yaptım? Ben de mesajla başlamıştım. Yok özür dilerim, telefonla başlamıştım konuşmaya. İlk önce direkt aradım.
Direkt aradınız mı? Selamun aleyküm deyip.
Yok, selamünaleyküm dedim.
Nasıl ya? Ne diye aradın?
Günaydın.
İlk arama sebebi ne?
Zaten bir arkadaşımız vardı.
He,
Orada biraz daha hani açılma anlamında bir konuşma yaptım.
ne yaptın? Çok kibar bir adamsın. Nasıl açıldın? Benim angle'ım olur musun? Ne dedin ya? Oradaki ilk şey ne?
Yani ilk kelimeleri şu an çok hatırlamıyorum ama bir 25 yıl olduğu için.
Hatırlamıyorsun. Siz hatırlıyor musunuz? İlk arayıp ne de 25 yıl mı?
Siz hatırlıyorsunuz Ayşe Hanım, kadınlar unutmaz böyle şeyleri.
20 yıllık eşim.
20 yıldır evlisiniz.
Evet, 20 yıldır evliyim.
Ha.
Maşallah darısı başımıza. Tık tık tık.
İnşallah.
İnşallah.
Haydi bakalım.
Bu kadar uzun evliliğin sırrı nedir ya 20 sene?
Sıkılmıyor musunuz?
Ya tabii ki bazen hani böyle inişler çıkışlar oluyor da.
Tabii ki sıkılıyorum.
Hani o konuda değil mesela şey oluyor ama susuyoruz ikimiz de. Sonra belli bir şey geçiyor.
Saygılı bir evliliğim.
Hiçbir şey olmamış.
Saygılı, sevgili.
Kesinlikle.
Biz de mesela hiç tartışamıyoruz.
Neden?
Neden?
Çünkü Ahmet tartışmıyor benimle.
Bir an tartışmak istiyor sürekli ama ben tartışmadığım için.
Diyor ki hani eğer o an tartışırsak ben çünkü çok susmuyorum yani. Devam ediyorum.
Ben bir de aniden sinirlendiğim için.
Hadi artık diyorum hani ha diyecek artık bir şey diyecek patlayacak diyorum ama asla yok.
Başına kakıyorsun.
Geri vites yapıyor.
Ben de hep kavga etmek istiyorum.
Evet.
Tartışmak çok rahatlatan bir şey ya. Niye tartışmıyorsunuz ya?
Evet bence de.
Ya neden tartışıyorsun?
Ben bugün küstüm sana mesela. Biraz tartışıp beni harlasan barışacağım.
Ya neden tartışalım arkadaşım? Ben sakin bir hayat yaşamak istiyorum.
Evet, aynı.
Deşarj oluyor.
Evet, insan deşarj oluyor.
Problem benim için bir problem değil bu.
Ben konuşmak ve tartışmak, didişmek istiyorum.
Evet.
Ben yoruluyorum. Enerji emiliyor.
Böyle böyle saç baş yolasım geliyor benim, anladın mı?
İstemiyorum öyle Ya tartışmayacağım ya, Allah Allah.
Heyecan istiyorum ya.
Derken tartışanlar.
İstemiyorum ya.
Ya istiyorum ya, konuşmak istiyorum.
İnanılmaz mı? Bu enerji yani.
Problemleri anlatmak istiyorum.
Evet.
Aynı ben de.
Niye konuşmuyorsun?
Anlat, bağırma, sakin ol, anlat, dinle.
Bağırmıyorum ki, bağırmıyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs> İnanılmaz.